Merhaba arkadaşlar, Sancak Oyuncuyla bir video daha beraberiz. Kuzenim yanımda, evet.
Merhabalar.
Ee, yaz tatilinden sonra onu videolarıma davet edeceğim.
Ya, ya saatten sonra
Üstüme tahta mı koymuşum ben? Allah aşkına.
akşam olsun, niye çıkıyoruz?
E çünkü boğuşacağız biraz. Arkadaşlar en son hatırlıyorsanız ben bu şu kokulu ayaklardan kaçmıştım. Zombilerden.
Hatırlıyoruz dostum.
Oh, bak ne vuruyor? Hop, mavi balçık. Git. Neyse en azından yemeğimiz olacak. Hop. Pasif içici. Git. Ay. Aa. Çok güzel. Ee, şuraya çıkmaya çalışmıştık. O lanet olası yere.
Ama başaramadım sanırım.
Ve az daha ölüyorduk. Başaramadım tabii. Başaramadım. Oo, büyük gemi var. Derere büyük görev. Evet, bir crafting table faciası daha yaşamayalım. İki tane fazla. Aa, bir dakika. Teknem varmış zaten. Bu iş ne ayak? Allah Allah. Görüşürüz salak zombi. Ee, elveda dünya. Yani öyle bir şey olabilir. Evet.
Sen gemiyi nereden gördün? Ben göremedim.
Üf, gidemiyorum. Heh. Şurada haritada. Bak hatta. Bak.
Tamam tamam.
Şu an oraya doğru gidiyoruz. Ha, rotamı bozduk.
Hadi.
Rotamı bozdum. Evet. Gidelim. Den den dere den den dere den den dere den. Ölmeye gidiyoruz eyvah yeniden. Aa, çarpacağız, gemiye çarpacağız. Aa, aa, aa. Acayip hasar aldı gemi. Gemi demişim, tekne işte, her neyse. Evet. Düdüklü tencere, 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 düdüklü tencere. Burada giriş var bence.
Bence The Vehicle gir.
Yok abi, giriş var.
Hello guys.
Oraya kaçsaydım.
Uhu. Alo. Silah var.
Orada bu koruyucu mu?
Şşş. Uyuyorsunuz mu? Allah kahretsin.
Onu sallayacaklar mı?
Oh, ah vurdu. Ateş etti silahla. Gelin la. Oo, oo, cidden öleceğiz yalnız. Biz başka kıtalar keşfetmeye gidelim. Fazla kaşınmadan. Şu garip yemekten water water troubles denen.
Arkanı dön.
Aa, canımız doluyor, iyi.
Arkanı dönsene mi?
Gerek yok. Çünkü gelmiyorlar. Takip edemezler o kadar hızlı. Şu ne? Şurada bir yolda, yolun üstünde bir şey var. Ona da çarparmışız.
Adadır.
Şurada küçücük bak. Tam oraya gidiyoruz.
Ada olamıyor. Ada.
Acayip yakınız.
Ada sanıyorum. O ne lan?
Ee, hmm, şu yönümüz.
Sağdaydı.
Hayır hayır. Ya burasıymış.
Sağda bir yer vardı.
Ya orası hiçbir işe yaramıyor. Baktım şurası. Ha, küçük küçücük bir adaymış. Doğru yönüm. Evet, gidelim bakalım. Tehlikeli bir yolculuk atlattık.
Bizi bekliyor.
Atlattık, dahası bekliyor. Ondan daha fazlası belki. Bu bayağı okyanus çıktı bu da ya. İstesem bulamam böyle okyanus.
Ama buldum.
İstemedim buldum ama.
He, doğru. Yine senin kaya parçası var.
Yani küçücük. Aa, bir tane küçük gemi.
Adamcıklar.
Küçük gemi, bunu alırız. İnanıyorum. Kendime inanıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Küçük gemi. Küçük boy, mini boy. Ee, iki tane gemi çıktı mini boy. İkisini de alırız o zaman biz. Domuz, senin ne işin var orada? Tonguç. Aa, aynı gemiden çıktı. Bir tane adam gelecek şimdi. Alo. Hey. Uhu, kimse yok mu? Şşş. La içeridekiler. Yok mu la kimse?
Ne güzel kimse yok.
Ne güzel işte, aynen.
Balta yok mu lan?
Yok, ben fakirim. Yeni başladım. Kırmaya çalışıyorum. Büyük bir kırma çabası içinde. Hop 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 hop. Boss çıktı. Boss. Ah. Adam boss. Adam king. Gel gel abi gel. Gel abi. Gel sen takip et. Tamam devam abi. Geri vites takma. Gel gel. Gel gel. Ben seni bir yere götür kadar gideceğiz. Sonra ben geri geleceğim. Sen ne yaparsan yap artık. Tamam, şöyle dolanarak biz gemiye tekrar dönelim. Adam bizi görmeden.
Bay bay man kafa. Salak. <laughs> Evet, sen orada kal. Orada kal, portakal. Biz de senin ganimetlerini yiyelim. Aa, yanlış yere koydum. Neyse. Sorun değil benim için. Evet, en son Creeper kafayı bulmuştu. Daha doğrusu biz Creeper'ın kafayı bulmuştuk, buldurmuştuk.
Bir tane adam olduğuna emin misin?
Evet, daha önce böyle bir gemi gördüm. Oh my god, oh my god. Alüminyum. Odur budur, osudur busudur, bir sürü eşya çıktı. Ve bu arada acayip eziliyiz. Almış mıyım tekneyi ben? Yo. Ne yaptı? <gasps> Oh! Creeper yine kafayı bulmuş arkadaşlar. <laughs> Tekne neredesin teknem?
Tekne kayıplara karıştı.
Maalesef. Biraz öyle oldu.
Yeni tekne yapsana lan.
Tahta yok.
Şurada.
Ah, oley. Boğulacağım. <laughs> Ha, boğuluyor. <laughs>
Hayatı gözlerini, gözlerini yumacaksın.
Yummadım maalesef. Maalesef demişim. Cidden iyi oldu yummamam. Gelmiyor kaptan abimiz. Ee, berbat bir şeydi. Bunu şuraya alalım. Yemek olarak hazırla diyorsun. Hop. Yürü lan. Bay bay, chest'ini boşalttım bu arada. Hiçbir şey bırakmadım.
Adamı da niye mal mal bekliyorsun?
Yani o adamın salaklığı artık. Bizi takip etmiyor. Hadi ne olur, galiba aynı gemiden çıkacak. Gene bir tane adam, onu da kazıklayacağız. Gene domuz.
Domuzlar, domuzlarda sorun var.
Abicim senin ne? Yani problemli domuz. Şşş. Alo.
Adamı gördüm.
Alo. La. Şşş.
Oturuyordu, kalktı.
Dur. Alo. Arkana baksana. Tipsiz. Ne diyeyim artık, ne diye çağırayım? Korsan. Korsan abi. Korsan abi bir bakar mısın?
Arkamda bir şey olsa.
Ses çıkarayım şuradan bakayım. Aha, aha gördü. Geliyor.
Bence bileği kır.
Doğru diyorsun. Gördüm ya. Gör görmesinden de korkuyorum şimdi.
Görmedi.
Abicim. Görmüyor mu hala? Oh oh gördü. O oltası var. Bizi çeker yanına var ya. Gel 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 sen. Bir yolculuğa çıkacağız. Oh. Maşallah. Maşallah mübarek. Evet. Seni de oraya kadar getirdik. Bay bay. Elveda. Biz de elveda diyeceğiz hayata birazdan yalnız. Hop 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 sakin. Görüyorlar bizi. Gelme. Ya oğlum ne yapıyorsun? Aa. Aa çok ayıp.
Şimdi birazdan seni yakalayacak benim söyleyeyim.
Bu arada arkadaşlar aynı şekilde on beş dakikadan uzun olursa, yani koyamazsam video, siz anlarsınız. Keserim zaten. Oğlum gelsene.
Sola dönsene lan.
Şşş. Görüyor bizi ama. Hayır görmüyor. Hayır. Görmüyor, cidden görmüyor, kör. Doktora git bir gözlük taksın. Kör. Hop hop hop. Sağır duymaz uydurur diye bir laf var. Bu da kör duymaz uydurur işte. Gemiyi nasıl yaptın oğlum sen?
Adam şekilde yapmış.
Bilmiyorum nasıl yaptıysa. Hala görmüyor. Cidden kör bu adam. Ben şüphelenmeye başladım. Ha. Botum. Neyse bu gemideki tahtaları kazarız biz. Bot yaparız. Yani neredeyse aynı şeyler geldi ya. Bakır da geldi bu sefer. Kör abim nerede? Ona selam vereceğim. Sonra buradaki odunların hepsini kırmaya başlayacağım. Oh. Ha, kör abimiz bug'da kaldı. Geminin altına girdi. Alo. Allah rahmet eylesin. Biz şunları kıralım. Yatak yaparız ya.
Bir de yerim olsa. Tamam, ben videoyu burada kesiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Benim lafımı çaldın.
Ne demek oldu?
Neyse, sonraki videoda.